Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Şubat ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkesin fincanıma odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğim ve çektiğim kartı da yine sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bilginiz olsun sevgili ikizler. Şimdi fincanımıza geçecek olursak, niyet, dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi bakın, en dikkatimi çeken şey bir yol ayrımında gibisiniz. Yani bir işi bitirip başka bir işe geçiş yapmayı düşünmek olabilir. Yani halihazırda bir sektörde çalışıyorsunuzdur da sektör değiştirmek istiyorsunuzdur. Bunun kararını vermeye çalışıyorsunuzdur. Ya da bir ilişkiniz vardır, o ilişkide tamam mı devam mı kararını vermeye çalışıyorsunuz gibi. Yani böyle önemli bir karar vermek üzeresiniz gibi ve hani bu sizin için bir yol ayrımı olacak gibi görünüyor açıkçası. Şunu söylemek istiyorum. Ne karar vereceksiniz? Yani ben şimdi ilişki ve iş üzerinden böyle ilk aklıma gelen şekilde yorumladım ama elbette böyle olmak zorunda değil. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Dediğim gibi ben örnek veriyorum. Örneğin ilişkinizi bitirsem mi yoksa bu ilişkiye ben devam mı etsem kararımı vermeye çalışıyorsunuz. Hangi kararı verirseniz, yani bitirmekse o verdiğiniz karar sizin için hayırlı olacak. Devam etmekse yine o verdiğiniz karar sizin için hayırlı olacak gibi görünüyor. Yani bu yol ayrımında evet şu anda sizi biraz zorluyor belki karar vermek ama doğru ve güzel bir karar vereceğinizi söyleyebilirim. Yani o sebeple niyetiniz, dileğiniz artık böyle bir konu üzerine ise devam mı etmeliyim, tamam mı demeliyim, bu sektörü değiştirmeli miyim yoksa aynı sektörde kalmalı mıyım?
Bu arabayı değiştirmeli miyim yoksa aynı arabayı kullanmaya devam etmeliyim gibi gibi bir durumla alakalı ikilemde kaldıysanız doğru karar vereceksiniz diyebilirim sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bakın yıldız gibi parlıyorsunuz. Maşallah çok etkilendim. Bir ortamda yani bu bir düğün olur, bu bir parti olur, bu bir organizasyon olur. Bilemedim şu anda ama bir ortamda yıldız gibi parlıyorsunuz ve işinizle alakalı da olabilir elbette bu. Bir sürü artı kazandıracak bu durum size sevgili ikizler. Yani benim şurada şöyle bir sunumum var. Mesela bir sunum yapacaksınız belki, yıldız gibi parlarsınız. Bir düğüne katılacaksınız. Belki biraz gerginlik yaşıyorsunuz o düğünle alakalı. Örneğin diyorum. Gidersiniz ve orada yıldız olursunuz. Yani yıldız gibi parlayacağınız bir ortam var. Çok güzel çıkmış. Ama tabii enerjinize de dikkat edin. Kem gözlere de dikkat edin sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bakın uzun boylu ya da sizden uzun boylu birinden bir haber bekliyorsanız ya da böyle bir konuyla ilgili bir yardım bekliyorsanız, maddi ya da manevi bilemem. Ama o kişiden size o haber ya da o yardım gelecek gibi duruyor. Dediğim gibi uzun boylu biri ya da size göre daha uzun boylu biri ya da genel anlamda hani bizim standartlarımıza göre daha yapılı birinden bahsediyorum. Haber bekliyorsanız haber gelir. Yardım bekliyorsanız yardım gelir. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse gözünüz aydın sevgili ikizler. Ve bakın şimdi dikkatimi çekti. Bir yılan baş aşağı geliyor. Bir düşmanınızı alt ediyorsunuz. Yani bir konu tabii ben böyle düşmanlı düşmanlı konuşmayı çok sevmem ama hani başka da bir tabir bulamıyorum bu kelime yerine açıkçası. Sizinle uğraşan, size zarar veren ya da vermeye çalışan birini de alt ediyorsunuz. Bu da çok çok güzel çıkmış efendim. Evet, şimdi tabağa geçiyoruz. Biraz da tabağı yorumlayalım bakalım. Tabak akarken elbette ki bunun genel bir fal olduğunu da sizlere ben yeniden hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı efendim. Bu hatırlatmayı tekrar yapmış olalım. Şimdi artık tabak aktı.
Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın, evinizin huzuru, hanenizin huzuru çok iyi. Şimdi böyle bir problem yaşıyorsanız, evde huzursuzluk, işte evliyseniz eşle, belki çocuklarla ya da anneyle babayla ya da her kimle yaşıyorsanız, bazı tatsızlıklar yaşıyorsanız ve niyetiniz, dileğiniz bunların bu durumun düzelmesi adına ise yine müjdeler olsun. Hane huzuru yerine geliyor. Haneye huzur hakim oluyor. Çok güzel çıkmış. Ufak tefek şeyler evet yine var ama o kadar da artık herkeste, hepimizin evinde var yani açıkçası. Ama hane huzuru yerine geliyor. Çünkü bakın bir haneye böyle dışarıdan bir aktarım varsa huzursuzluk adına, yani birinin sizin hayatınıza karışması olabilir, birinin hane içinden birini rahatsız etmesi olabilir. Bilemedim şu anda ama o dışarıdan aktarımı bir şekilde kesiyorsunuz. Belki dışarıdan birinin bir problemi ev içinde huzursuzluk yaratıyor, bilemedim. Ama o durumu kesiyorsunuz ve sizin hane huzurunuz da yerine geliyor gibi görünüyor efendim. Çok çok güzel çıkmış. Ayrıca bakın şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Bir adağınız var mı sevgili ikizler? Yani adakta bulunup da yapmadığınız bir şey var mı? Adak deyince bu arada illaki kurban olmak zorunda değil. Yani şu işim hallolsun ben bir çocuğu sevindireceğim demiş olabilirsiniz. Şu işim hallolsun birine yardım edeceğim demiş olabilirsiniz. Böyle bir durum var mı? Böyle bir durum söz konusu mu? Çünkü burada bekleyen bir adak çıktı. Bunu mutlaka yerine getirin. Eğer böyle bir şey varsa, ki genel enerjide böyle bir şey var demek ki burada çıktığına göre. Yerine getirin ki bundan sonraki işleriniz daha çabuk ilerleyebilsin. Bekleyen bir adak görünüyor. Haberiniz olsun. Ayrıca bir bebek haberi alma olasılığınız çok yüksek. Kendiniz için olabilir, bir yakınınız için belki böyle bir dileğiniz var. Belki bir arkadaşınızın anne baba olmasını istiyorsunuz. Belki kardeşinizin, bilemem şu anda. Ama böyle bir bebek haberi alma durumunuz söz konusu. Bu kendiniz de elbette olabilirsiniz. Belki kendiniz için dilediniz. Ben asla istemiyorum <laughs> bebek haberi almak. Aman hiç buna hazır değilim diyorsanız biraz dikkat etmenizi de tavsiye ederim. Çünkü bir bebek geliyor efendim. Bir bebek haberi yolda diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler de bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Daha fazla insanın hayatına dokunabilelim.
Evet, şimdi videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi sizler için bir de melek mesajı çekeceğiz. Ben siz sevgili ikizler için kartlarımı karıştırıyorum fakat siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve bakalım melekler nasıl bir mesaj verecek sizlere. Hazırsanız kartınızı çektim. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum efendim. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. Burası benim bu videoların devamını çekebilmem için çok önemli. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde beğenerek beni destekleyin. Ve ayrıca aramızdaki alma verme dengesini de sağlamış olun sevgili ikizler. Belki de ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Yeni bir dünya kartı geldi. Çok güzel bir karttır. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor size. Çok güzel bir kart. İlahi olarak da desteklendiğinizi gösteren bir kart. Artık hani bundan sonrası iyilik, güzellik olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Efendim burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.